Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 6. sınıf Arapça ders kitabı ve öğrenci çalışma kitabından 29. sayfamızda geçen iyelik zamirleri ile ilgili örnekler yapacağız. İyelik zamiri nedir? Kaça ayrılır? Bunları öğreneceğiz. Hemen bir bakalım. Arapçada zamirler munfasıl yani ayrık ve muttasıl bitişik olmak üzere ikiye ayrılır. Yani diyor ki bu munfasıl ayrık olan cümlemizin başına gelirken muttasıl bitişik olan da kelimemizin sonuna bitişiyor. Bundan bahsediyor. Ayrık zamirler Türkçe'de bildiğimiz şahıs zamirlerine karşılık gelir. Bakın, ayrık zamirler Türkçe'de bildiğimiz şahıs zamirlerine karşılık gelir. Bitişik zamirler ise Türkçedeki sahiplik belirten iyelik eklerine karşılık gelir. Hemen bir inceleyelim. Evet, bakalım. Munfasıl zamirler yani ayrık zamir. Önce Türkçedeki şahıs zamirlerini hatırlayalım. Bir bakalım nelermiş onlar. Ben, sen, o, biz, siz ve onlar. Bakın, Türkçe'de toplamda 6 tane şahıs zamiri varmış. Bakın, 6 tane şahıs zamiri var. Peki Arapçada kaç tane var? Hemen ona bir bakalım. Arapçada ise tam 12 tane şahıs zamiri vardır. Arapçada çoğunlukla her şey müennes ve müzekker diye ayrılır. Yani her şeyi müennes ve müzekker olarak ayrılmış. Zamirler de müenneslik ve müzekkerlik gerçekleşir. Yani demek ki zamirlerimizde de bitişen zamirlerimizin, ayrık zamirlerimiz müenneslerde de müzekkerlerde de farklılık gösteriyormuş. Hemen buradaki munfasıl zamir tablomuza bir bakalım. Bakın, buradaki kırmızı olanlar bizim ayrık dediğimiz munfasıl zamirlerimiz. Bakın, ayrılmış. Hemen tabloyu bir inceleyelim. Hüve Arapçada o demek. Hüve muallimin. O öğretmendir. Peki nasıl bir öğretmen? Müzekker. Bakın, o buradaki munfasıl ayrık zamir denilen bu kırmızı yazılan. Peki bunun müennesi neymiş? Hiye bayanlar için kullanılıyor. Hiye muallimetün. Bakın, ente muallimin, sen öğretmensin. Müzekkerler için, yani bizim karşımızdaki muhatabımız için söylenen.
Bu da yine müennes için karşımızdaki muhatap. Enti muallimetün. Sen öğretmensin. Bakın bu da biz. Ene muallimin. Ben öğretmenim. Yine burada da aynı. Bu bizim okulda öğrendiğimiz birinci sütundu. Diğerlerini görmemiştik ama faydası olsun diye yine size anlatacağım. Şu sütundan bir devam edelim. Bu üçüncü şahıs olarak bu sütunlar bir gösteriyordu. Hüve muallimin, o öğretmendir. Hüma, bakın hüma, o ikisi öğretmendir. Hüm, onlar, erkeklerden bahsediyor. Hüm muallimüne. Yani burası çoğul olduğu için, yani öğretmenlerimiz çoğul olduğu için burası da hüm geldi. Demek ki muallimin tek öğretmen, muallimüne öğretmenler. Burada bayan öğretmenden söz ediyor. Hiye muallimetün, o öğretmendir. Hüma muallimetani. Demek ki ikisi ortak kullanılıyor ama tabii sonundaki harflerde değişiklik meydana geliyor. Hüma muallimetani, o ikisi öğretmendir. Hünne, bakın bu çoğul bayan öğretmen. Hünne, onlar, muallimetün, bayan öğretmenlerdir. Evet, bunlar da karşı muhatabımız. Ente muallimün, sen öğretmensin. Entüma muallimani, siz, buradaki entüma siz demek. Siz ikiniz, muallimani öğretmensiniz. Entüm, bakın entüm muallimüne, sizler öğretmensiniz. Bu tablomuzun karşımızdaki muhatabımız müzekkerlerdi. Diğer karşımızdaki muhatabımız da müennesi bir bakalım. Enti muallimetün, sen öğretmensin. Bakın entüma muallimetani, sen, siz ikiniz bayan öğretmensiniz. Bakın entüma, siz ikiniz, muallimetani. Son harekesi ikilerde değişti. Öğretmensiniz. Entünne, sizler, yani karşımızdaki çok öğretmenlerden söz ediyor. Entünne muallimetün. Sizler öğretmensiniz. Burada da bizden söz ediyor. Ene muallimün, ben öğretmenim. Nahnu muallimani, biz, buradaki nahnu biz anlamında. Nahnu muallimani, biz ikimiz öğretmeniz. Tekrar nahnu muallimüne, biz öğretmeniz. Yani demek ki buradaki iki kişi için ne biz kullanıyoruz? Biz kendimizden söz ediyorsak, top kalabalıksak eğer, nahnu biz, muallimüne öğretmeniz ki bunlar Bu kısım erkekler kendileri için söylüyorlar. Hani kalabalık kendimiz için söyleniyor. Bu altta da yine müennesler için kullanılmış. Ene muallimetün. Bakın ene muallimün, ben öğretmenim, müzekker. Ene muallimetün, ben öğretmenim, müennes. Bakın sonunda tün var. Ene muallimetün. Yani ben bunun bayan öğretmen olduğunu şu sonundaki t'den anlayacağım. Burada yok. Nahnu, demek ki bununla ortak kullanılıyor. Nahnu muallimetani. Biz ikimiz. Muallimetani öğretmeniz. Nahnu muallimetün, biz öğretmeniz. Bu şekilde bunlar munfasıl ayrık zamirler. Bakın ayrık, yani buradaki kelimeye birleşmemiş, ayrı yazılmış. Evet, peki muttasıl bitişik zamirler nelermiş? Hemen onları da bir inceleyelim. Muttasıl bitişik zamirler, yani burada bitişik derken cümleye birleştiğinden bahsediyor. Muttasıl bitişik kişi zamirleri. Bu zamirler hem isme hem de bir fiile bitişebilirler. Yani bir isme de bitişiyor, bir fiile de bitişiyor. Bakın burada bahsetmiş. Birincisi isimlere bitişince ait olma, mülkiyet anlamı verir. Yani onun kalemi, benim evim, senin araban gibi mülkiyet. Kimin mülkü? Senin. Kimin arabası? Senin gibi. Peki fiillere birleşince, bakın ikincisinde de fiillere birleşince tümleç nesne görevi görür. Yani mef'ul olur diyor. Bunu daha sonra göreceğiz inşallah. Ait olma mülkiyet vardı. Şu birincisi isimlere birleşince ait olma mülkiyet anlamı veren tabloyu hemen bir inceleyelim. Burası da muttasıl yani bitişik. Bakın buradaki zamirlere bir önceki tablomuzda ayrıktı. Burada da bitişmiş. Yani buradaki kelimemize bitişmiş. Hemen bir bakalım. Bakın hü, ha, ke, ki, ye. Hemen galemi hü, onun kalemi. Bakın müzekkerler için, yani üçüncü şahıs için, uzaktaki üçüncü şahıs için. Galemü ha, onun kalemi. Bakın galemü ke, senin kalemin, karşımızdaki muhatap. Galemü ki, senin kalemin müennes. Bakın müzekkerde üstte yazılıyordu. Müenneste altı yazılıyordu. Kodluyoruz kafamıza.
Galemüki. Burada da ye galemi. Bakın galemi benim kalemim anlamındaydı. Evet. Hemen tablomuzu inceleyelim. Biz okulda şu birinci tabloyu gördük. Ama bunları da görmemizde fayda var. Bize lazım olacak ilerideki derslerimizde. Hemen tekrar edelim. Bunlar karşımızdaki değil, uzaktaki üçüncü şahıs olarak anlıyorduk bunları. Müzekkerler ve müennesler. Hemen tekrar edelim. Galemühü, onun kalemi. Galemüha, o ikisinin, bakın galemüha, o ikisinin kalemi. Galemühüm, onların